Evet, Skibidi Tuvalet kırk dokuzuncu bölüm geldi arkadaşlar. kırk dokuzuncu bölümde, bölümde ne oluyor? Kameramanlar var işte. Bak uçan bir şey var. Uçan bir yaratık. Önemli karakterimiz geldi. Kafasında bir kamera. Ha, televizyon beyin geldi. Televizyon beyin. Aha, ışık saçıyor lan o. Aa, yalnız değişik olmasına rağmen öldürebiliyormuş. Diğeri geliyor. Ona ne yapacaksın televizyon? Vay be. Kafası çıktı. Bak bak. Neler yapıyorsun öyle ya? Uçan bir televizyon. Cüp. Tekrar kafasına geri döndü. Bak sen. İlginç. Bir gülümsedi. Ve burada bitti arkadaşlar. Galiba. Yo, bitmemiş. Evet, burada bitti.